Aylardır beklediğim mini Yunanistan tatiliyle karşınızdayım ve bu sefer vlog çektim. Funko Pop, anime figür, Pokemon, Yu-Gi-Oh! One Piece kartları, teknoloji fiyatları, market, yemek. Bu videoda bunların hepsini göreceksiniz. Aslında market ve yemeğe dair hiçbir şey çekmemişim fakat çok güzel bir giriş oldu. <laughs> Bu yüzden çıkarmak, değiştirmek istemedim. Videoya like atmayı unutmuyorsunuz ve hemen videoya geçiyoruz. Sabah saat on civarı yolculuğa başladık ve ilk defa hafta içi geldik. Bu sefer üç gece kalacağız. Normalde hafta sonları geliyorduk. Yol bayağı açıktı. Yaklaşık iki buçuk saatte falan hiç sıkılmadan, yorulmadan geldik. Hafta sonu gelmek gerçekten işkenceymiş. üç buçuk dört saat falan sürüyordu. Yine rahatsız etmiyordu tabii ama bu sefer aşırı hızlı geldik ve arada sadece bir kahve molası verdim ve sınır kapısına geldik. Bir keresinde şu sınır kapısında tam altı saat bekledik, sonra giriş yaptık. Şaka yapmıyorum. Çok kötüydü, bir de çok sıcaktı hava. İğrençti yani. Fakat bu sefer yirmi dakika bile sürmedi. Hemen geçtik. Zaten bomboştu. Bu benim Yunanistan'dan attığım ilk video galiba. Aslında shorts atmıştım. Story'de atıyordum. Yani beni bayağıdır takip edenler bilir. Bu benim buraya altı yedinci gelişim falan. Her seferinde vize alırken Yunanistan üzerinden başvurup geliyoruz. Ve bu sefer vizem altı ay çıktı. Yaşasın. Hiç vizeden red almadım bu arada. Bunu gururla söylüyorum <laughs> ama e, yani maksimum üç buçuk ay vermişlerdi. Bu sefer altı ay verdiler. Çok teşekkürler. Lütfen bu sene artık vize verirseniz bir Gamescom'a falan gitmek istiyorum. Yani iki yıldır vize yok diye Gamescom'a gidemiyorum. Yani yetişmiyor vize. Bakalım bu sene artık umuyorum ki Gamescom. Neyse sonra otele geldik ve ilk defa bu otelde kaldık. Bayağı mistik bir yermiş. Otelin ana havuzu dışında odamızın da havuzu var. Oh my god. Oda da gayet güzel bu arada. Ben gayet her şeyini beğendim. Bunca sefer buraya gelip her seferinde önünden geçtiğimiz bir oyuncakçı vardı. Ben de en son geçen sene geldiğimizde bir hani bakmak istemişim aslında. Çünkü bu kadar gelmişiz, bir bakayım acaba içeride ne vardı diye. Ama direkt bizdeki oyuncakçılarmış gibi düşünmüştüm. Yani böyle oyuncak vardır, figür bir şey yoktur. Hiç öyle değilmiş. Hayat şoku yaşadım. Üstelik bu oyuncakçı bu sefer kaldığımız otelin dibinde. Yani yüz iki yüz metre falan bir yürüme mesafesi var. Hemen o yüzden girip şey yapabildim. dört yıldır buraya geliyorum ve gerçekten bir kere bile buraya uğramamış olmak beni yıktı. Sadece o teknoloji mağazası Public'te hani bu tarz şeyler çok az vardı ama var diye gidiyordum. Neyse oraya geleceğiz. Şimdi otelden çıktık ve ilk geldiğimizde hep yemek yediğimiz bir restoran var. Fakat bugün kapalıydı. Nedense pazartesileri kapalıymış. Biz de bari yeni bir şey tadalım diye yakınında böyle güzel gözüken bir tavernaya oturduk. Yemek yedik falan derken ilk durağımız Public. Evet, az önce Public dedim. Bu Public ne derseniz de aslında bizde buna benzer bir mağaza var mı bilmiyorum. Çünkü her türlü teknolojik aleti satıp aynı zamanda kitap, figür falan da satan böyle hani çok geniş çaplı bir e, mağaza. Merak edenler için de Switch iki ve PlayStation beş fiyatlarını da çektim. Yunanistan bu arada yani diğer Avrupa ülkelerine kıyasla fiyatları bir tık daha pahalı. Yani bu konsollarda da genel olarak galiba en ucuz Almanya'ydı. Almanya ve İtalya ucuzdu. Fransa da bir tık pahalıydı ama e, Yunanistan en pahalıları maalesef. Bu Nintendo Switch'te diğer Avrupa ülkelerine kıyasla galiba bir elli euro gibi bir fark var.
Ama yine de Türkiye'ye göre çok daha ucuz. Zaten vergi iadesi falan da alıyorsunuz. Bayağı ucuza geliyor. Her zamanki gibi Funko reyonuna da baktım fakat bu Funko reyonu hiçbir şey. Çünkü birazdan gideceğimiz oyuncakçıda asıl Funko'ları göreceksiniz. Dubai'ye gittim, vlog çektim. Bir tane bile chase figür bulamadım. Burada iki tane chase figür satın aldım. Bak aldım. Gördüm değil, aldım. Çok gördüm. O yüzden buradan bir şey almadım. Üst kata kitap bölümüne çıktım. Yıllar önce bu kadar manga bile yoktu bu arada bu kitap bölümünde. Şimdi bazı İngilizce mangalar ve birkaç tane daha Yunanca manga gelmiş. Ben buradan ilk Yunanca Naruto mangası almıştım, koleksiyon olsun diye. Bu arada F NAF kitapları görmeyi de hiç beklemiyordum. Dürüst olmak gerekirse kitaplar burada aşırı pahalı. Hani birçok Avrupa ülkesine gittim. Yine dediğim gibi Yunanistan genel olarak aslında bazı şeylerde çok ucuzken bazı şeylerde çok pahalı. Türkiye'de bile kitaplar gerçekten daha ucuz. Ardından Pokemon kartlarının olduğu yere gittim. Az ürün vardı ama Scarlet Violet Era'nın son seti olan White Flare ve Black Bolt'un E T B'si, blister pack'leri falan vardı. Fiyatlar tabii ki bizdekinin yine yarı fiyatı burada. Ve burada bir pişmanlık yaşadım. Çünkü e, maalesef ben şu an burada gördüğümde alışverişimi yapmadım. Döndüğüm gün aldım ve Black Bolt istiyordum. Black Bolt'un E T B'sini. Döndüğümde tükenmiş. O yüzden maalesef bir tane White Flare e, blister pack, bir de White Flare E T B aldım. Blister Pack'in açılımını shorts attım. E T B'yi de kendim açtım. Çok bir şey çıkmadı. O yüzden ona gerek yok. Son olarak e, şöyle Skibidi Toilet <laughs> şeyi görüp bu ne diye çığlık atıp mağazadan çıktım. Kahve zamanı. Burada en sevdiğim kahveci Coffee Island. Maalesef dünyadaki genel enflasyondan burası da etkilenmiş ama hala fiyatlar İstanbul'dan daha ucuz. Bir adet Ice Americano'ya iki buçuk euro civarı bir şey ödedim. İlk geldiğimde bir euro on cent falan da, hani gerçekten fiyatlar tabii ki çok artmış korona döneminden ama yine de Dedeağaç'a gelirseniz ve kahve seviyorsanız mutlaka buraya bir uğrayın. Ayrıca paketli kekleri falan da çok güzel. Hashtag reklam değildir. Otele dönerken Lidl'da marketten de birkaç şey aldık. Ve şimdi otelin yanındaki oyuncakçı zamanı. Bu arada söylemeyi unuttum. Buranın iki şubesi var. Bu büyük olan otelin dibindeki. Diğeri de Public'in arkasında bir şube. İçeri girdiğimde bu kadar büyük bir yer olmasını beklememiştim. Yani arkadan önden falan bayağı küçücük bir yer gibi gözüküyordu. Aldıklarımı videonun en sonunda göreceksiniz. Şimdi sizlere mağazayı böyle etraf falan çekerek şeyleri gösteriyorum. İlk mağazaya girdiğimizde kenarda bize hasarlı ya da kutusuz olmuş bir Funko kısmı karşıladı. Fakat fiyatları yine aynıydı. on beş doksan dokuz falandı. Herhangi bir indirim yoktu. Zaten ben de kutularıyla sakladığım için almayacaktım ama yine de belki üç beş euro düşmüş bir şey varsa alırdım. Sonuçta üç beş euro yani ne olacak? Daha sonrasında orijinal anime merch'ü görmek şaşırttı. Genellikle One Piece, Dragon Ball ve Pokemon'dan tişört, şapka, yastık veya o tarz şeyler vardı. Fiyatları da bayağı uygundu aslında, on beş yirmi euroya falandı bir tişört. Almayı düşündüm ama sonra kararsız kaldım. Şu an diyorum ki aslında bir tane bir şey alabilirmişim.
Ardından Funko reyonuna tam geçerken şuradan Naruto'nun Iruka Sensei ile ilk bölümlerdeki ramen şeyinin bir figürünü gördüm. İki ayrı figür böyle ortak set tamamlanıyor ama otuz beş euroydu ve çok pahalı ve ikisi değil tanesi. Yani Mandarake'den falan yıllar önce videolarımdan biliyorsunuz bin iki bin Japon yerine neler neler alabilirken kargo, gümrük her şey dahil falan hani toplu alıyordum gayet uygun fiyata. Şu an buna tek başına otuz beş euro vermek gerçekten hani bütçem yok yani. Buna otuz beş euro veremem maalesef. Ama çok isterdim bu figürü alabilmek. Çok güzel de bir figür. Mega House'un yaptığı Look Up Naruto figürleri dışında bir Naruto figürüm yok benim çünkü ama bu bayağı güzel gözüküyordu. Zaten ben bunu görmüştüm de Instagram'dan falan ama maalesef alamadan yoluma devam ettim. Ve şimdi Funko kısmına geldik. Bu kadar Funko olmasını hiç beklemiyordum. Yani çünkü burası sonuçta bir yani Yunanistan'ın köyü gibi, kasabası gibi bir şehir yani. Burası bir aslında şehir de denmez. Bir küçücük bir yer yani. Hani burada bile böyle bu kadar Funko çeşit cart curt varsa ben gerçekten çok merak ediyorum diğer yerlerde nasıl. Üstelik çeyiz Funko'lar bile buldum. Bazılarını sizlere videosunu çektim. Fiyatları da hep aynıydı. on beş doksan dokuz, on altı doksan dokuz euro civarında değişiyordu. Diğer Avrupa ülkelerine göre yine pahalı bu arada ama gayet uygun diyebilirim bizim Türkiye'ye göre. Çünkü Paris'te bile ben on euroya hatta beş euroya düşen figür falan bile almıştım ve hani hiçbir hasarı falan yoktu bildiğin mağazada. Bu arada genel olarak mağazanın her tarafını çekmeye çalıştık. O yüzden etrafı da böyle alakalı alakasız her yeri çektik.
Sonrasında T C G reyonuna gittik ve İstanbul Card Show vlogumu izlediyseniz görmüşsünüzdür. Yu-Gi-Oh! iki bin yirmi beş Megatin aramıştım. Oradan alırım diye ama yoktu. Neden yoktu bilmiyorum bu arada, yani çoktan çıkmıştı halbuki. Burada bulduğuma inanamıyorum. Hemen aldım tabii ki. Pokemon kartı olarak burada hiçbir şey yoktu. Çok az şey vardı, hep eski şeyler veya deckler falan vardı da şimdi mega şey çıkıyor. Fakat One Piece anlamında tam bir cennetti. Bu kadar fazla One Piece ürünü ben hiç görmedim yani. Yurt dışında da görmemiştim. Türkiye'de de görmemiştim. Bir sürü paketler, e, sleeve'ler, playmat'ler falan her şey vardı yani. O P sıfır dokuz Master Set yapıyordum. Onu bulsaydım onun bir booster pack'ini veya bir booster box'ını daha almak çok isterdim ama maalesef yoktu. Onun dışındaki diğer işte O P on, on bir, on iki falan vardı. Onun dışında Yu-Gi-Oh anlamında da bayağı bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Yine deck box'lar, playmat'ler falan doluydu. Arka tarafa doğru yürüdüğümüzde mağazanın sandığımızdan <laughs> çok daha büyük olduğunu gördük ve ikinci bir şok geçirdik. Bu Mario oyuncaklarını görünce şaşırdım ve ne olduklarını merak ettim açıkçası. Çünkü ben böyle şeyleri hiç görmemiştim. Yani üstünde Nintendo Official Product yazıyor ve Nintendo'nun nasıl bu kadar telif hakkına takık bir firma olduğunu da biliyorsunuz. Ama buna rağmen böyle bir ürün var, yani bilemedim, o yüzden almak istedim. Bakalım bir shorts videosunda birlikte açacağız. Buradan bir tanesini aldım. Videonun sonunda sizlere göstereceğim. Yani üstünde Official Product falan da yazıyor. Bakalım gerçekten <laughs> official mı değil mi? Kutu oyunları anlamında da bayağı bir şey vardı ama birçoğu Yunancaydı. Yani eğer Yunanca olmasaydı mesela almak istediğim birkaç tane kutu oyunu vardı. Yunanca oldukları için alamadım. Sadece bir tane İngilizce Minecraft'ın kutu oyunu gözüme takıldı ama elli euro mu neydi? Çok pahalıydı. Yani şu anlık ona ayıracak bir bütçem yok maalesef. elli euro veremem ona. Ama o biraz aklımda kaldı. Onu almak isterdim. Şimdi hemen diğer şubeye gidiyoruz. Tabii ki aynı gün gitmedik. Bir gün sonra gittik ama ben yine de şak diye buradan videoyu bağlıyorum. Diğer şube iki katlı bir yermiş. Çok büyük değil ama çok küçük de değil. Yani üst katta sadece Legolar falan vardı ama alt katta Funko'lar her şey vardı. Funko reyonuna gittiğimde direkt beni Chase Tails karşıladı. Tabii ki hemen kaçırmadan aldım. T C G anlamında da birkaç tane sleeve falan almıştım. Üst katta Legolardan bir şey almadım. Çünkü Legolar çok pahalı. Yani Türkiye'den daha pahalıydı Legolar orada garip bir şekilde. Bu yüzden yani istediğim bir seti görsem bile muhtemelen almazdım. <laughs> Çünkü bizden pahalı. Merhaba fıstık taneleri. Şimdi aldıklarımı gösteriyorum. Funko'ları kenara ayırdım. Diğerlerini de içeriden gidip göstereceğim. Açılışımızı Chase bir figürle yapalım. Chase, Flocked bir de e, Funko Speciality Series Exclusive bir figürmüş. Chase figürü bulacağıma çok şaşırdım. Tails'da sevdiğim bir karakter. Bu yüzden hemen almak istedim ve direkt aldım. Fiyatı da on altı doksan dokuz. Diğer Funko'larla aynı fiyatta. Zaten ya on beş doksan dokuz ya da on altı doksan dokuz euro ödedim.
Bu arada vergi iadesinde de şöyle, yani yaklaşık olarak yüzde onun kadarını falan da iade alıyorsunuz. Minimum elli euro harcarsanız ondan sonra hani iade alabiliyorsunuz. Zaten ben toplu bir alışveriş yaptığım için o mağazadan e, bunu da iadesini aldım. İkinci olarak Yugi'nin Funko'sunu aldım. Aslında ben de Yugi'nin e, Atem versiyonunun bir böyle oturduğu bir Funko'su vardı. Ekrana şu an onun görüntüsünü koyarım. Ama Yami Yugi ve Yugi Muto yoktu. E, bu yüzden dedim ki ben de görmüşken alayım en azından. Çünkü geçen sene almadığıma pişman olmuştum. Bari bu sene gördüğümde hemen alayım dedim. Şu şekilde diğer şeyleri zaten arkada görüyorsunuz. Bu Funko'larımın bu arada bir kısmı, yarısı bile değil. Ee, Funko Pop koleksiyonu videosu çekmeyi düşünüyorum. Çünkü artık elliden fazla Funko'm oldu galiba. Minileri saymıyorum. Sadece kutuluları. Açıkları da saymıyorum bakın, sadece kutuluları. O yüzden bir video çekebilirim öyle. Ardından bir Dragon Ball Funko'suna gelelim. Yamcha ile Puar'ın bir Funko'su. Puar super cute. Şuradan görebiliyor musunuz? Çok güzel. Hem de böyle bir sticker da var. Bu sticker'ı böyle değiştirdiler. Hologramlı gibi yaptılar. Çok güzel oldu. Hiç Yamcha Funko'm yoktu. Olmuşken de Puar'la birlikte böyle bir versiyonunu almış olmaya çok sevindim. Oha, Oolong. Oolong'un Funko'su mu var? Hiç görmemiştim. Görsem alırdım. Bunu da, aa, bunu on yedi doksan dokuz almışım. Bu niye pahalı? Saçmalık. Ardından bunu alacağımı düşünmüyordum. South Park'ın Funko'su Chef. Ee, çünkü ben zaten South Park'ın Stick of the Truth Funko'larını yıllar önce almıştım ve hani düz Funko'ları hiçbir yerde zaten yoktu. Sonra bu Funko'lar böyle geldi. Ben de görmüşken alayım dedim. Chef de sevdiğim bir karakterdi. Zaten bir bölümde, yani bir bölümden sonra Chef'i seslendiren kişi öldüğü için e, Chef de hani gidiyordu seriden. Öyle bir bölüm vardı falan diye hatırlıyorum. Ee, sevdiğim bir karakterdi. Böyle hatıra olsun mistik diye almak istedim. Orada mister Mac yoktu galiba. Olsa onu alırdım. Timmy. <laughs> Timmy'yi belki alırdım, bilmiyorum. Ama aldığıma sevindim. Ben de Kenny'nin Funko'su yok aslında. Kenny falan çok almak isterim ama maalesef ki yok. Bunu da on altı doksan dokuz almışım. Bayağı ağır bu arada bir Funko. Bu bayağı ağır. Devamında diğer Chase Funko'yu bu arada sonra saklıyorum. Freddy! Sonunda bir Freddy Funko'm var. Yani arkada görüyorsunuz. Withered Golden Freddy var. Foxy var. Düz Foxy'm var yani. Bir de Nightmare Freddy vardı. Sonunda bu onuncu yıl özel çıkan bir Freddy Funko'm oldu. Minikler zaten bende vardı ama bu büyüğü çok istiyordum. Bonnie ve Chica yoktu bu arada orada. Olsaydı onları da alacaktım ama alamadım. Sonra bir Foxy daha ama bu Foxy onuncu yıl özel. Zaten arkadaki figürden farkını görebilirsiniz. Bence o daha güzel bir Foxy ama yine de serimde set gibi olsun diye bunu da almak istedim. Bunu da on altı doksan dokuz almışım. Ve son olarak artık Dragon Ball bir Chase figürüm var. Hem de Broly filminden Gogeta. Çok şaşkınım çünkü yani Broly filminin Funko'sunu bile bulamıyordum ben hiçbir yerde. Broly filmi de Super Super Hero, yani en son çıkan filmden önceki film. O da çok güzel filmdi. Hatta çok bilinen bir işte Goku'nun zıpladığı sahne var. Ee, o, o filmden alınma.
Çok güzel, çok kaliteli bir filmdi. Ben yani hiç sıkılmadan <laughs> tek solukta izlemiştim oturduğumda. Bunu da on beş on altıya falan aldım ama burada bir fiyat etiketi yazmıyor. Ama öyle bir şey <laughs> aldım yani. Dümdüz fiyatlar aynıydı. Sonrasında böyle bir Among Us Blind Box figürü aldım. Çok mistik <laughs> gözüküyorlardı. Bayağı güzel gözüküyorlardı. Ve yani iki bin yirmide korona zamanında falan hani saatlerce oynayıp hiç sıkılmadan çok eğlendiğim bir oyundu. Böyle hatıra olsun almak istedim. beş euro falan da hani çok pahalı değil, ucuzdu. Belki bunu shorts yaparım sizlerle birlikte. Bir de böyle bir Minecraft'ın e, blind box'ı var ve içinden güya yirmi dört karat gold Labubu çıkma <laughs> ihtimali varmış. E, yani aslında bir an şeyi düşündüm. Böyle hepsini aslında tartacaksın, böyle çok ağır olan zaten altındır diye tahmin. Ben buradan Creeper çıkmasını istiyorum açıkçası. Şu Ender Dragon da çıkabilir. Creeper ya da Steve çıksın. Herhalde Creeper vardır içinde. Bunu da birlikte açarız. Bir shorts falan yaparım diye düşünüyorum. Sonra şu Mario reyonundan böyle bir Lucky Coin Game Junior diye bir coin pusher şeyi aldım. Bayağı güzel gözüküyordu ve hani şeye falan çok şaşırıyorum. Böyle şeyler gerçekten var mı? Bu legit bir şey mi? <laughs> Yani Nintendo Official Product falan yazıyor. Bir şeyler falan var. Yani çok merak ediyorum. Bunu sizlerle birlikte bir shorts'da açacağız. Bunu da kenara koyuyorum. Şöyle bir Yu-Gi-Oh'un dediğim gibi iki bin beş Megatin'ini aldım ve çoktan açtım. Şöyle card divider çıkıyor. Bir de bakın şunları sleeve'leyip buraya koydum. Çok mistik. Nerede? Şu. Mulcharmy Fuwalos çıktı. Buna çok sevindim. Onun dışında böyle işte diğer düz kartlar. Her sene bir tane alıyorum. Bu sene de alarak tin koleksiyonuma <laughs> devam. T C G olarak da Pokemon'un bir tane Elite Trainer Box ve Blister Pack'ini aldığımı söylemiştim zaten. Açıp Shorts'u attım. Gidip izleyebilirsiniz. Ve kendime deck aldım. One Piece Card Game'e hani bir artık başlamak, oynamak istiyorum. Çünkü gerçekten çok eğlenceli duruyor. Henüz daha çok eski bir şey de değil. Yeni bir oyunda yani. Ee, baktım işte renkler falan varmış. Biraz videolar izledim. Ve kendime kırmızı destenin uygun olduğunu gördüm. O yüzden Shanks'in bu destesini aldım. Ee, şu an buna bir deck box'tır, sleeve falan da aldım. Onu da odamda gösteririm. Bir de bu da kırmızı deste. Luffy'nin e, Gear beş E X bir deck'i. Bunu da alayım dedim. Zaten hani fiyatlar Türkiye'ye göre çok daha uygun ve dediğim gibi zaten vergi iadesi <laughs> alıyorsun yüzde on. Bakalım, e, öğrenip sonrasında turnuvalara falan da katılmak, eğlenmek istiyorum. Ve kendime sleeve aldım. Beckett'in sleeve'lerini bulacağıma düşünmemiştim ve bir euro sleeve'ler aşırı ucuz. Burada sleeve'ler bulmak zor ve hani çok kaliteli, çok güzel de bulamıyorum. Bulduklarım da çok pahalı oluyor. Bu yüzden bulmuşken orada bayağı bir şey aldım. Sonra da hani dört tane vardı. Bir tanesi şu an çekmecemde, onu açtığım için bunları açmadım, daha duruyorlar. En azından şimdilik alayım diye yine bir dolara böyle Just Sleeves'in sleeve'lerini aldım. One Piece'in güzel bir deck box'ını bulamadım. O yüzden böyle Yu-Gi-Oh!'da şöyle güzel gözüken bir deck box almak istedim. Şu an bunun içinde Gear beş deck'im var. Şöyle Şey de aldım. Zoro'lu bir, en sevdiğim karakter Zoro benim, biliyorsunuz. Zoro'lu bir sleeve aldım. Bu sleeve de sekiz euro falan yani sleeve'ler pahalıydı. Bu yani bu sleeve'ler pahalıydı. Ama olsun diye alayım dedim. İçinden de o oh shit. Promo pack'ten de Luffy'nin full art'ı çıktı. Açıkçası One Piece T C G'yi böyle tam olarak oynayıp öğrenmek istiyorum ama maalesef ki One Piece T C G oynayan ya da oynamak, öğrenmek isteyen bir arkadaşım yok. Bir tane var aslında ama o da Ankara'da yaşıyor. <laughs> Samet buradan selamlar. <laughs> Ama yok yani. Kimse yok. Bu yüzden böyle birinin kolumdan tutup beni hadi gel sen de One Piece oynayacağız diye çekiştirmesini bekliyorum. Evet, videomuz bu kadardı. Güzel bir video oldu. Size böyle sadece o mağazayı gösterip şey yaptığım bir vlog çekmek istedim. Hani tam olarak bir tatil vlogu gibi değil. Konudan çok sapmamaya çalıştım dediğim gibi ama biraz fazla sapmamışım. Hiç yemektir, markettir hiçbir şey çekmemişim. <laughs> Sadece mağazayı çekmişim. Neyse, güzel bir video oldu. Videodan keyif aldıysanız lütfen videoya like atmayı ve aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın yeni videoları kaçırmamak için. Bir sonraki video kadar hoşça kalın. Bay bay.